Merhaba arkadaşlar, ben Elber. Bugün Şemiklere gideceğiz. Biraz süreceğiz. Sabah işten çıktım, ondan yorgunum. <clears throat> Hantalım biraz, o yüzden kusuruma bakmayın. Şimdi İzban'a yetişmeye çalışıyorum. Gene son altı yedi dakikada çıktığım için bir türlü akıllanmıyorum. Bakalım yetişeceğiz mi? <laughs> yirmi altı geçe kalkacak İzban. Şu an saatin kaç geçtiğini bile bilmiyorum. Evet, geldik. Şimdi ee, Şemikler Pump Track'teyiz. Bip bip.
Abartı. Elber
Heh, çek bakalım. Çek bakalım.
Adam gelmiş, yeni haberim var.
Hop, çek bakalım.
Az daha git.
Oğlum ev
Kommenka süreceğim.
Nasıl benzin görüyor musun?
Kurtardım ama.
Lan oldu amına koyayım. Ben senin.
Oğlum açsanıza burayı.
Ya kaşıma varken çok güzeldi ya.
Şey, benim bisikletin huyunu göstereceğim.
Kaşıma.
Şey, benim ön fren yok. O acil durum için, onu sorgulama. O, basma! Orası ön fren. Patlak, piston şişik. Ona basma yoksa kilitleniyor. <laughs> Burası arka fren.
Basma!
Ben ters kullanıyorum.
Şey,
Maşa biraz garip çalışıyor ama çok güzel tutuyor yolu, ben de anlamadım. Here we go. Wow.
Arka çok hassas çalışıyor, ön çok garip.
<laughs> Değil mi?
Tutarsız. Ön fren arkada, pedallar değişik. Mesela bu sibop niye?
Yeşil seviyorum. <laughs> Kişiselleştirmeci.
Adam araba sibop takmış, şok amına.
<laughs> Maşada da var altta gümüş olanı. Diğer tarafta. <laughs>
Versene bir tane gümüş olan.
Ha?
Kırmızı vereyim sana, gümüş onu bana ver.
Ha yok.
Ha yok ne?
<laughs> Yeşil seviyorum. O yeşili ben kaybettim. Normalde maşada da vardı. Hava basayım derken kaybettim benzinlikte.
Çalmışlar onu bence.
Oho, yediler onu. <laughs> Ön fren yok, ona göre git.
Kafayı yiyeceğim. Neyse
<laughs> Yarışa da böyle girdim ha. Hoppa. Abo!
Wow. Oh mis. Oha oha pıtrak.
Ben bunu düz gidemiyorum lan, yoldan çıktım lan.
Kendini Scout'la transfer atabilir misin?
Lan.
Ne oluyor? <laughs> Videoyu çekti.
Bisiklet var lan. Lan dur adamın.
Çekti çekti. <laughs> Çok iyi. Daha iyiyim. Teşekkür ederim. Ah, ön frenim yok. Ben oraya bağlamak istiyorum. Merhaba.
Merhaba, ne haber?
İyi valla, sen nasılsın? Çek bakalım. <laughs>
Enduro, eski klasik. T R Edition.
Her zamanki. Vallahi. İnşallah değişeceğiz ya valla bıktım.
Ne istiyorsun?
Dovnik. Ya Commencal Y T.
İnternetin var mı?
Favlarım.
Fiyat?
Valla fiyat belli zaten. Bu ne kadara giderse o kadar.
T R'de bulamazsın ya.
Yani yurt dışından getireceğim zaten, İngiltere'den.
Ben de.
<laughs> Sen ne alacaksın?
Bende var şu an. Airdrop, bir de Commencal var.
Airdrop. O favorim.
Çok güzel. Hate var.
Mis gibi.
Özel seri dünyada on tane var.
Oh mis gibi.
Ben Commencal istiyorum ya. Commencal'ın Enduro'ları çok güzel.
Meta yoksa?
Clash.
Clash o favorim ya. Çok seksi. F şeyin, F R S'nin ufak hali gibi mükemmel.
Bende şey var şu an. Absolute var.
Absolute. Oh mis gibi o da. Hadi drop atalım. Oğlum tam atladığımız yerde herkes.
Atlayan adamın önüne çıktım, çük gibi kaldım bir an oynayamadım.
Uy. Nigga. Wow.
Nasıldı?
Çok seksi.
Geliştirmişim galiba.
Wow. Pardon. Oldu mu?
Gel.
Ya tutmuyor ki fren geleyim. Bence yandan güzel gözüküyordur ya da kameradan.
Boş süren çocuklar gelmesin lütfen.
Korktum.
Sigara.
Dovnik. <laughs> Köpeğe atlar mıyım lan?
Hop. Yeppi, çok güzel lan. Wow. Çok eğlenceli lan. Ha, favorim. Ah, çok iyi. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki, bir dahaki videoda, bir dahaki editlerde görüşmek üzere. Bay bay.